Isıtmalı yelekler, kış mevsiminde sıcaklığı korumanın etkili bir yolu olarak öne çıkmaktadır. Ancak, bazı durumlarda geleneksel ceket kullanmak daha pratik bir seçenek olabilir. Ceket satın alırken, dikkat edilmesi gereken önemli unsurlar arasında beden ölçüsünün ve tasarımın önemi bulunmaktadır. Yanlış beden seçimi, kullanıcılarda hayal kırıklığına neden olabilmektedir. Sevdiğiniz bir ceketi ısıtmalı hale dönüştürmek için uygun maliyetli ısıtıcı elemanlar bulmak mümkündür. Böylece, kişisel tarzınızı koruyarak konforunuzu artırabilirsiniz. Kullanıcılar, ceket üzerindeki etiketlerin yıkanma sonrası dayanıklılığını merak etmektedir. Yapılan incelemeler, etiketlerin sağlam bir şekilde yapıştırıldığını göstermektedir. Kullanıcı, dışarı çıkarak gadget'ın ne kadar etkili bir şekilde ısıttığını test etmektedir. Bu deney sırasında, soğuk havada ne kadar ısındığını dikkatlice kontrol etmektedir. Gadget'ın ısınma süresi genellikle 3-5 dakika olarak belirtilmektedir. Kullanıcı, ceketinin ne kadar iyi ısındığını hissetmek için dışarıda bir süre beklenmektedir. Isıtma elemanlarının güvenli bir şekilde yerleştirildiği ve ağır bir güç kaynağı ile bile sorun yaşanmadığı vurgulanmaktadır. Bu durum, ürünün dayanıklılığını ve güvenilirliğini gözler önüne sermektedir. Küçük bir powerbank kullanımı önerilmektedir. Zira büyük olanlar kullanıcı için rahatsızlık yaratabilmektedir. Bu, konforlu bir deneyim için önemli bir ipucu sunmaktadır. 3 farklı ısıtma modu sayesinde kullanıcılar, ihtiyaçlarına uygun olarak sıcaklık ayarlarını gerçekleştirebilmektedir. Bu özellik, farklı hava koşullarında esneklik sağlama açısından önemli bir avantaj sunmaktadır.